Eserleriyle anılacaklar, yaptıklarıyla sorgulanacaklar. Bugün çok umursamıyorsunuz ama yarın çok vuracaksınız hakikatleri konuşmadığınız ve çarpıttığınız için. Kalem büyük bir silahtır. Atomdan da tehlikelidir. Onun için geçmişini unutan, sahip çıkmayan milletlerin geleceği de olmaz. Üç beş kağıt parçasına satmayın ruhunuzu. Delikanlı olun, hakikati haykırın. Varsa insanın içinde azıcık yürek. Çünkü hakikati söyleyebilmek erdemlik ister. Soruyorum, tarihi olmadığı gibi anlatabilen insanlar sizce erdemli mi?